Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız? İyisiniz. Allah daha çok iyilikler versin. Evet, kamera size doğru ters bakıyormuş gibi gözükse de kamera bu tarafta olduğu için oyun, şimdi oynayacağım oyun kısmı da burada olduğu için arkadaşlar daha çok <laughs> parmağımı görebilirsiniz benden daha çok oyun oynarken. Şimdi onu da söylemiş olayım. Hadi oyunumuza başlamadan önce birazcık oyunumuzu tanıtalım. Oyunumuz çok çok eski bir oyun. Zaten ben seviyorum böyle Cin Ali'leri, Cin Mehmet'leri falan. <laughs> O yüzden dolayı dostlarım gelmeden önce burada canımız var. H P yüz canımız. Hani gücümüz de var. Power altmış. O da güç, vuruş, yumruk var. Bu altın kısmı var. Ben birazcık tabi oynadım. Hani oyunu çok seviyorum ben bu oyunu. Küçüklüğümde oynadığımdan beri. Burada da şu ol-, olan var, şeyler var altından sonra dostlarım. İşte ne oluyorsa mor olan, aa, o da herhalde dolardır. iki yüz otuz iki. Şunlar zaten video. Shop var dostlarım altında. Event, Optimus ayarlar. Ama biz play moduna gidip oyuna başlayalım. Evet dostlarım, hangi moduna gireriz? Mine bölümü, Şey bölümü. Normal insanlara dövüşüyorsunuz. Zombi bölümü. Bu bayağı, bu yeni gelmiş. Bunlar önceden yoktu mesela. Jumpy. Var, varsa da ben bilmiyorum. Tabii ki ben de böyle açık değildi. Ondan sonrasına toplu halde defans gelmiş dostlarım. Hadi bakalım. Defanstan bir başlayalım dostlarım. Start diyelim. Şu an bize oyunun şeyini tanıtıyor. Geç. Heh. Evet dostlarım. Şimdiden başlıyoruz hadi. İşte bölüm seçecekmişim. Neredeler? Cam kırıyoruz. Heh. Evet. Bir zombiyi halt ettik de ben silah tut-, silah tutmayı başaramıyorum ki. Arkadaşım kantin sırası mı bekliyorsunuz? Hadi be, gelin gelin. Gel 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 güzelim gel. Gel sana aşığım gel gel. Güzel bölümmüş bu bölümde dostlarım. Gel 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 gel. Evet. Bunda sadece ateş edeceğiz herhalde. Gelin gelin. Son altınları falan toparlayacağız. Gitme şansımız yok mu ya? Varmış. Hadi gidelim. Oo, bosslar gelmiş. Kaç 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 kaç. Ben em, emcükten ben hemen gideyim dostlar. Bosslar gelmiş. Şu boss'u öldürmeden gittim.
Hı. Oha oha zombi, oha silah kullanan zombiden varmış. Oha be, aha ısırdılar. Silah kullanan zombiden. Oo dalın dalın aga. Buluruz. Öldük dostlarım. Ölmedik. Aga bosslar çok güçlü ya. Ama bir öldük. <laughs> Dostlarım bu bölümde öldük. Evet. Bu bölümden çıkalım. De, en iyisi biz dövüşmeye devam edelim. Baksana zombide silah var ya. Oğlum bize vermiyorlar lan o silah. Oyunda. Evet. Yerden devam edelim.
Ben bir başka bölüm.
Dostlarım, evet biliyorsunuz ki zombi bölümünde o demek ki iyi değilmişim. Ölüyormuşum. En azından biz de kendi şeyde insanlarla dövüşelim bari. Bak orada Hulk Transformation Mod yazıyor. Hulk'a dönüşebiliyoruz. Malzemelerimizi alabiliyoruz. Robot var, silah var var. Ama para biriktirmemiz lazım. O yüzden dolayı ben direkt Mayın bölüye giriyorum. Ve birinci bölüme tıklıyorum. Birinci bölümden sonra videoyu sonlandıracağım. Devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma şimdiden abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Can alalım istiyorsanız da canı da alamıyoruz. Hah, evet canımızı tamladık. Ve hadi gidelim. İşte gidiyorum. Arkama önüme bile bakmadan. Evet burası onların depo alanları dostlarım. Biz buradan can toplayacağız. Hem de bunlarla dövüşeceğiz. Hem de şu tutsak edilenleri kurtaracağız. Ama ben rastgele kendi kendime vuruyorum vallahi. Nereye vurdum bile bilmiyorum. Hadi kurtaralım. Reyna. Ana. Abi sen Trabzonlu musun? Trabzonlu bence, Trabzonlu. Abi, abi beni takip et. Help me. Zaten ya, benim arkamdasın. Niye yardım istiyorsun? Kurtarıyorum işte seni. Bakın. Önüne ne gelirse döv diyorlar. Oo kanka sen bu kadar dövüşebiliyordun da niye şimdiye kadar dövüşmedin lan onunla? Hala help me diyor. Adam kendisi öldürdü. Benden yardım istiyor. Bak bak <laughs> benden yardım isteyen adam benden arkası benim arkamdan öldürüyor hepsini tek tek. Olmaz böyle şey. Aha. Sen dur burada. Adam baksana adamla dövüş. Siz bir de dövüşçü desimi tuttular lan bir de bana. Ben böyle Cinali'yi gördünüz mü? Cinali hep böyle dövüşüyor. Yani hatırlarsanız resim çizmeye ilk başladığım zamanlar böyle şeyler çiziyorduk işte. Resim çize çize. Bu, işte buradan da helikopter alanı var. Gelse kurtar, kurtulması için helikopter geliyor ama biz bu, ondan uzak tutmamız lazım. E aldı gitti rehini. Oo iyi geldi ama seni yaşatır mıyım ben?
Şuraya giriyoruz yine. Canımızı topluyoruz. Sağlığımızdan sağlık olarak altın maltın şey, şu mor ne şey neyse dostlarım, belki bilenler vardır bu oyunu oynayanlar. Onlar söylesinler. Evet. Şu an oyunu bitirdik dostlarım. Evet. Oyunumuz nasıl bilmiyorum. Güzel, çirkindi. Siz karar verin. Bu oyunun devam etmesini istiyorsanız ikinci, üçüncü bölümüne kadar seri haline getirin bunu. Bölüm bir, bölüm iki olarak beğenirseniz. Hani artık kanalıma beğenip abone olmayın demeyeceğim. Sizin kararınız, kendi fikriniz. Hani belki ben videoları çirkin çekiyorumdur. Belki güzel çekiyorumdur. Onlar sizin kararınız, vereceğiniz şey. Ben videoyu çok uzatmayacağım dedim ama uzattım. Çünkü hani bir video ne kadar uzun yaparsam yapayım o video hani iz şey almayacak, izlenmeyecek. En azından kısa olsun ki siz de izleyin oyun videolarını. Ben Semih'le online videoları çekmeyi daha çok seviyorum mesela. Gelsin veya başka biriyle de çekebilirim online videoları isterse. Ona göre kanalıma şimdiden dediğim gibi yapabilirsiniz. Hadi herkes görüşmek üzere dostlarım.